Sevimli bir kedi çizelim sizinle. Önce altı yapıyoruz. Sonra yanına şu şekilde bir tane çizgi çekiyoruz. Sonra bunun önce kafasını yapıyoruz. Böyle birazcık eğik. Sonra böyle küçük kulaklar yapıyoruz. Evet. Şöyle. Sonra gözlerini yapıyorum. Biraz büyük gözlü. Sonra gözlerine iki tane benek yapıyorum. Sonra bunları boyayacağım. Bu benek kısımları şey kalacak. Sonra bir tane üçgenden burun, ağız, bıyıklar. Evet. Hemen patilerini yapıyorum. Bir tane daha pati yapıyorum. Kuyruğunu yapıyorum. Kuyruğuna da benekler yapıyorum. Vücuduna da benekler yapıyorum. Ve kedicik hazır. Şimdi boyayacağım. Kediciğimiz bu şekilde boyadık. Hadi sizin de kedilerinizi görelim. Görüşürüz.